Bu anlamda bizim istediğimiz şey toplu taşımada, duraklarda, küçük alanlarda kalabalık olunduğu zaman ve özellikle pazar yerlerinde, kalabalık ortamlarda, kapalı alanlarda, hastanelerde, işte kısa süreli de olsa böyle küçük dükkanlara girildiğinde filan bu şekilde maske takmaya devam etmeyi öneriyoruz.
Basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Edirne Belediye Başkan Yardımcısı Doktor Ertuğrul Tanrıkulu, kapalı alanlarda maske yasağının kalktığını belirterek ancak Edirnelilere özellikle pazar yerlerinde, kalabalık ortamlarda ve kapalı alanlarda maske takmaya devam etmeleri önerisinde bulundu.
Aldığı kararla e, kapalı alanlarda maske yasağının kalktığını öğrenmiş olduk ama biz Edirne Belediyesi olarak ve yaptığımız pazar yerleri olsun, kalabalık alanlarda olsun, toplu taşımalarda olsun, hastanelerde olsun ki toplu taşımayla hastaneleri bu e, yasağın kaldırılmasının dışında tutmuş bilim kurulu ama benim Edirne halkından ricam özellikle Ulus Pazarı gibi, Cumartesi Pazarı gibi, Cuma Pazarı, Pazartesi Pazarı gibi pazar yerlerinde de muhakkak maskelerimizi takmaya devam edelim. Evet, virüs zayıfladı, evet hastalığı, bu korona virüsü Dia'nın yaptığı hastalık daha hafif geçiyor ama yine de ek hastalığı olan, kronik hastalığı olan, immün sistemi düşük olan insanlarımız zorluk çekebilir. O anlamda da yapmamız gereken kapalı alanlarda ve kalabalık alanlarda maske takmaya, hijyene ve mesafeyi korumaya devam etmemiz gerekiyor. O yüzden de Edirne'deki yaşayan hemşehrilerimizden bizim arzumuz bir hekim olarak, bir belediye başkan yardımcısı olarak kapalı alanlarda, kalabalık yerlerde özellikle maske takmaya devam etmelerini öneriyorum. Çünkü sağlığımız her şeyden çok önemli. Edirne Belediyesi de halkın sağlığı için elinden gelen bütün mücadeleyi ve katkıyı sağlamaya çalışıyor. Bu anlamda bizim istediğimiz şey toplu taşımada, duraklarda, küçük alanlarda kalabalık olunduğu zaman ve özellikle pazar yerlerinde, kalabalık ortamlarda, kapalı alanlarda, hastanelerde, işte kısa süreli de olsa böyle küçük dükkanlara girildiğinde filan bu şekilde maske takmaya devam etmeyi öneriyoruz.